Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine tekrardan kaldığımız yerden başlıyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bir süre ara verdik. Bazı değişiklikler oldu. Bir şeyler yaptık falan filan. Ama yine hani bir laf vardır ya. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır. Bizimki de yine aynı o şekilde oldu. Allah'ın izniyle inşallah tekrardan bıraktığımız yerden, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hava sıcak, hava güneşli. Kuşları çimdirmek için dama çıktım. Ee, bundan önce bir video paylaşmıştım. Başlıyoruz diye geri dönüş. Allah'ın izniyle inşallah ilk videomuzu çekeceğiz böylelikle. Ortalığı suladım. Kuşlarım hazır. Şöyle bir yem de atayım, onlar da gelsin. Gel, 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 gel. Maşallah ama da kuş çoğalmış ha. Sürüsüne bereket. Herhalde arkadaşlar şu an bir yere yakın e, uçan var. E, yerde de bayağı bir kuş var. Uçurmadığımız. Aşağıdaki küçüklerin erkekleri falan var. Ondan sonra e, yeni gelenler var. Gidecek olanlar var. Yani bayağı bir var. Bayağı bir kuşumuz var. Şöyle şurada uçanlar falan. Maşallah maşallah. Keyifli, neşeli. Gel. Gel. Tabii giden kuşlarımız var, zayiatlarımız var. Yani aşağıda küçükleri tabii bozduk ama e, şu şekilde bozduk. Yani erkek dişi erkekli duruyor. Yavru almıyoruz artık. Erkekleri yukarıya çıkardım. Dişileri aşağıda halen devam. <clears throat> Sadece yavru almıyorum. Onun dışında arkadaşlar son bu dördüncü beşinci aydan sonra belki otuz tane yakın. Abartısız otuz tane, yirmi beş otuz tane yakın e, yavru kuşumuz öldü. Aşağıdan ya çıkamıyorlar ya da çıkan yukarıda ölüyor. En son aldığımız size kuşu göstereyim. Bir tane gümüş kurak. Bunlar değil. Ee, hem bir yarışçımız vardı. Ha, şu yarışçıyı aldık. Aşağıdan bir tane daha gümüş kurak vardı. Çok güzel bir gümüş kurak. O da her şu değil. Herhalde o da aşağılarda bir yerdedir şimdi. İki tane yavru alabildik sadece. otuz tane yavrudan. otuz belki daha fazla. otuz taneden de fazladır. Çıkan yavru ölüyor. Çıkan yavru ölüyor. Büyüyor şu şekil. Bu kadar olduktan sonra bir bakıyorsun hayvan ölmüş. Hatta hatta yani yetişmiş kuş. Ee, uçum kümesine çıkarmışım, artık uçmaya başlamış kuş. Bir bakıyorum <clears throat> bir süre sonra ölüyor.
Yani bir hayır göremedik. Açıkçası havalar ısındı diye mi artık e, yemden mi sudan mı anlamış değilim. Ama maalesef bayağı bir yavru kuş kaybettik. Zaten e, ben de şey yapmışım. Erkekleri ayırdım dediğim gibi. Erkekler yukarıda, dişilerimiz aşağıda aynı şekilde. İnşallah önümüzdeki sezona hazırlık. Aşağıda son iki tane üç tane yavrumuz kaldı. Onlar da inşallah sağ salim büyür, yukarı çıkarlar. Yalnız ben anlamadım, kuşlar çimmiyor ya. Neden çimmiyor acaba? Hava sıcak, su serin. Oh mis gibi bak. Şarıl şarıl akıyor oradan gidiyor. Ama çimmiyorlar. Gel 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 gel. Tabii daha aşağıda olan kuşlar var. Aşağı inmişler. Yanda sağda solda olanlar var. Damcılık yapmıyorlar. Bizim damın içinde sağda solda geziniyorlar, öyle söyleyeyim. Aşağıdaki çütlerden bir tane İsmail kardeşimin kuşu vardı. O da onun karışmacısıydı. Hani nerede bakayım bir. Ee, ha şu. Şu, şu siyah gez. Yani ispir siyah posta kırması gibi bir gez kuş, iri bir kuş. Bu da aşağıdan <clears throat> çütlerdeydi. Normalde İsmail'in karışmacı, karışmacı kuşu bu. Kuşa kanat verdik, şimdi yeni yeni uçmaya başladı. Ha tabi biraz hamlu var, üzerinden hamlu atmamış. Ama inşallah bu kuşumuz da uçacak. Şu sarı mısırlıyı yakaladım. Ondan sonra yakaladım. Var iki üç tane daha yakaladım vardı, onları bıraktım. Onlar gitti, basmadı. Dün bizim kendi dam yavrumuz beş aylık altı aylık damda kanat vermişiz, makas yemiş kuş. Kalktı, yakalandı. Sahibi neyse şey yakalayan kişi aradı. Numara olduğu için. Konuştuk, tanıdık çıktı sağ olsun. Kuşu bırak dedik, gelir. Hava mesafesi herhalde yüz elli iki yüz metre var yok yani, yakınlarda bir yerde. Kuş gelmedi, şaka gibi. Yani gerçekten kuşun ameli yok kuş. Ben kuşu burada kaynak yapıyorum. Kuş kalkıyor gidiyor öbür kuşçuya konuyor yani gözümün önünde. Kuşun hiç sağı solu belli olmuyor. Kanadı bantlı kuşlar var. Onları da <clears throat> yavaş yavaş tek tek açıp uçuracağız. Ömer'in Düzce'den getirdiği kuşlar var. Şu, bu kuş mesela. Şunu dün açtık. Bu dün gidiyordu, son anda Allah yüzümüze baktı. Kuş geri döndü. Tabi bu geldi. Çakmaklı postamız yakalandı. Gel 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 gel.
Bu arada arkadaşlar size bunları da göstereyim. Bunları da unutmadan göstereyim. Geçen köye gittim. iki yüz üç yüz tane yakın tavuk, civciv hep karışık. Baba maşallah yığmış. Ördek, kaz, culuk, hindi ne ararsanız var. Dört tane kendime ayırdım, hemen dört tane getirdim. Ayaklarına da e, vakti zamanında sarı çıpıt yapmıştık. Garip kuşların ayağına bağlarız diye. Tabii koyduk. Halen ayaklarında olanlar da var. Maşallah yedi sekiz tane kuş gitti. Bir tanesi de aramadı demedi falan filan kuşun gitmiş. Ben de en iyisi dedim civcivlerimin ayağına bağlayayım. Olur yarın öbür gün büyürlerse, sağa sola atlarlarsa belki kuş sonuçta bu tavuk işte bir yere gitmez. En azından belki komşu görür de der bizim komşunun işte gideyim damına bırakayım gibisinden. Tabii de yani görsele gerçekten hoşuma gidiyor. Şu an e, küçükler diye ayaklarına hiçbir sıkıntı yok. Bir de onlar şey yani açılıp sökülmeli klipslerden. Yarın sıkışırlarsa, büyüdüklerinde sıkışırsa ben onu sökerim. Dört tane şu şekilde. Şurada da bir tane bıcır var. Hepsi de hareketli. İyi oluyor valla arkadaşlar. Bakın şimdi gittim taze hemen somun koydum. Mis gibi yumuşacık. Buğday veriyorum. Ondan sonra işte evde kalan atık sebzelerden, meyvelerden getiriyorum, veriyorum. Kuşlar, tavuklar güzel güzel besleniyor bu şekilde. Yani ben de hoşuma gidiyor. Gerçekten yani şu an kuşlardan daha çok değer veriyorum diyebilirim neredeyse sizlere. Şu kapıda içeride e, içeri bölmüştük. Orayı söktüm arkadaşlar. Kuş sayımız fazla olduğu için zamanında orayı böldük dedik. E, garipleri falan orada koyarız, bekletiriz ama bir süre sonra işimizi görmemeye başladı. İçerisi de daralınca en iyisi söktüm. Orayı eski orada teli falan da ayırdım. İçerisi gayet şu an geniş, büyük. Hiçbir sıkıntı yok. Kuşlar da rahat. Ama Allah'ın izniyle inşallah bu sezon on birinci ayda falan, yani on on birinci aylarda kuşları tekrardan birleştireceğim. Size aşağıdaki son durumunda bir ara videosunu çekerim, atarım. Ezan okuyor arkadaşlar. Biraz ara verip geliyorum. Telefonumun aynı zamanda bataryası şişmiş ve ekranı falan açıkçası darmadağın. Ondan dolayı da bir süre videolara engel koydum. O da beni biraz yavaşlattı. Tabii şu an yine aynı şekilde ekranın yarısı çatlak, aynı zamanda ekran karanlık. Arada bir ekrana tıklıyorum ki odaklansın diye. Şöyle bir kuşlarımızı da uçuralım.
Güneş de var aynı tabi zamanda. Güneşten dolayı da çok fazla fark ediyor. Şşş.
Ya oraya bir tane mavi keş bir posta indi de. Ve benimki mi bir bakayım. Ee, yo benimki buradaymış. Başka bir kuş herhalde geldi oraya indi de gördüm ama. Şu sacın arka tarafına bir yere indi. Geçen gün de gördüm o kuşu. Kanadı tahta kanat. Şu ilerlerden bir yerden geliyor sanki. ikidir üçtür böyle denk geliyoruz ama inşallah e, gelir iner bu sefer de. Bir kuş da yakalamış oluruz bu şekilde. Ölüp aldık. Ölbün daha bir faydasını görmedik. Daha kuş yakalayamadık içinde. Gel, gel, gel. Gel. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım e, güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Henüz kanalıma abone değilseniz ve abonelikten çıktıysanız geri dönebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.